Derin dondurucular, servis rafları, pasta dolapları gibi ürünlerin üretimini yapan Setcold'a konuk olduk. Kurucu ortak Uğur Köseoğlu ile gerçekleştirdiğimiz bu özel röportajı hep birlikte izliyoruz.
Setcold, yirmi beş yıllık sektörel tecrübenin sonucu olarak Bursa'nın Osman Gazi ilçesinde on bir bin metrekare alana kurulmuş ve modern makine parkuru ile donatılmış fabrikasında faaliyetlerine ticari soğutucu dolapların üretimi konusunda başlamıştır. Uzun yıllara dayalı perakende sektörü tecrübesi sayesinde ürettiği soğutucu dolapları yurt içi ve yurt dışındaki hatırı sayılır müşteri ağına ulaştırmayı başaran firma, kısa zamanda kalitesi ve ortaya koyduğu hizmet performansıyla aranan bir üretici konumuna yükselmiştir. Firmanın kurucu ortağı Uğur Köseoğlu anlatıyor.
Uğur Köseoğlu, bin dokuz yüz yetmiş üç Erzurum, Horasan doğumluyum. Bursa'da ilk ve orta öğrenimimi gerçekleştirdim. Kıbrıs Doğu Akdeniz Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunuyum. Kariyerime bankacılıkla başladıktan sonra da yirmi yıllık bir süre zarfında perakende sektöründe farklı firmalarda yönetici olarak hizmet verdim. İki yıl önce de Setcold Soğutma'nın kurucu ortakları arasında firmamızı kurduk.
Setcold, gıda sektöründen perakendeye çeşitli işletmelerin ihtiyaçlarına yönelik ideal çözümler sunuyor.
Soğutma dediğimizde biz dar kapsamda ticari soğutma teşhir dolapları, teşhir üniteleri üreten bir firmayız. Müşteri kitlemizin ana kaburgasını ticari marketler oluşturuyor. Süpermarket, hipermarket, günümüzde daha çok popülarite kazanan toptan mağaza firmalarının sahipleri ana müşteri kitlemizi oluşturuyor. Bunun yanı sıra pastane, HoReCa grubu müşterilerimiz de fazlalıkla siparişler veriyorlar.
Setcold, son yıllarda işlevselliği ön planda tutmanın yanı sıra minimalist tasarım trendlerini benimseyerek sektördeki yenilikleri yakından takip ediyor ve şık, çağdaş çizgilerle öne çıkıyor.
Biz bu konuya fazlasıyla önem verdiğimizi düşünen bir firmayız. Çünkü sektörün önde gelen trendlerini an be an takip etmeye çalışıyoruz. Tasarımcılarımız bu konuda gerçekten çevresini çok iyi analiz eden ekiplerden, kişilerden oluşuyor. Dolayısıyla biz daha çok minimalist çizgiye sahip tasarımları ön plana tutmaya çalışıyoruz. Çünkü burada amaç teşhir dolabını, ünitesini göstermek değil, onun içerisindeki ürünü ön plana çıkartmak. Dolayısıyla çizgilerimiz gayet minimalist. Bu anlamda tasarımcılarımıza ve tasarımımıza güveniyoruz.
Setcold, enerji tüketimini azaltma ve doğaya saygı gösterme konusundaki kararlılığıyla modern teknolojisi ve akıllı tasarımı sayesinde enerji verimliliğinde standartları yükselten modeller sunarak çevresel etkiyi en aza indiriyor.
İşlevsellik anlamında tabii bu dolaplar enerji tüketen kabinler. Dolayısıyla enerji tüketimi üzerinde konuşuluyorsa bunda da verimlilik esas. Biz de verimliliği ön plana çıkaran, enerji tüketimini en aza indiren ekipmanlarla dolaplarımızı donatmaya çalışıyoruz. Bunun üzerinde Ar-Ge faaliyetleri yürütmeye çalışıyoruz. Yani soğutma işlemini maksimum düzeyde yaparken enerji tüketim hadisesinde en az seviyeye indirgecek ekipman testlerle bu ürünü geliştirmeye çalışıyoruz.
Setcold, Ar-Ge'ye verdiği büyük önemle yenilikçi teknolojiler geliştirirken, ürünlerini en iyi şartlarda ve etkili bir şekilde soğutmak için gerekli adımları atarak mükemmel performans ve kullanıcı memnuniyeti sağlıyor.
Ar-Ge'de şu an dört kişilik bir ekibimiz var. E, tabii bu dolabı üretirken çok farklı disiplinler, farklı bölümler devreye giriyor. Soğutma olsun, tasarım olsun, elektrik bölümleri olsun. Bunların her birinin senkronize güzel bir e, birlikteliği yakalaması gerekiyor ki enerji verimliliği yüksek, e, tasarımda e, müşteri ihtiyaçlarını karşılayan ürünler ortaya çıksın. Dolayısıyla test laboratuvarlarımız vasıtasıyla da ürünümüzün müşteriye en iyi şartlarda, en güzel soğutma hizmetini verecek şartlarda gitmesini sağlayacak adımlar atıyoruz. Dolayısıyla test odamız ve Ar-Ge ekibimiz bu konuda ciddi çalışmalar yürütüyorlar.
Uğur Köseoğlu, gelecek hedeflerinden bahsediyor.
Röportajın başında da söylediğim gibi yirmi yıla yakın bir perakende sektörüne hizmet etme tecrübemiz var. Dolayısıyla bu tecrübemizi, özellikle mağaza ekipmanları kısmındaki tecrübemizi soğutmayla da birleştirerek ileriki dönemde yatırımlarımızı komple anahtar teslim çözümlere evirmek istiyoruz. Bu anlamda müşteri bize geldiği zaman hem soğutma, hem soğuk oda deposu, hem de raf sistemleri vesaire gibi farklı taleplerini tek elden alabilecek bir kurgu oluşturmaya çalışıyoruz. Bunun yanı sıra enerji verimliliğini daha da öteye taşıyacak, daha etkin kullanacak yatırımlara da imza atmayı hedefliyoruz.
Uğur Köseoğlu, katılmış oldukları fuarı değerlendiriyor.
Kesinlikle değerli buluyorum. Ülkemiz zaten birçok anlamda üretim faaliyetleri konusunda dünyada tanınan bir ülke. Burada farklı ürün gruplarıyla özdeşleştirilen ekipmanlarımızı sergiliyoruz. Dolayısıyla bizim ürettiğimiz ürünlerde genelde gıda muhafazası gerçekleşiyor. Bu anlamda bu fuara da katılmayı çok kıymetli biliyorum. E, fuarda da ikinci günü yaşıyoruz ve e, gayet e, güzel sonuçlar alıyoruz şu ana kadarki görüşmelerimizde. Dolayısıyla fuarı başarılı bulduğumu söyleyebilirim.
Uğur Köseoğlu, gençlere tavsiyelerini iletiyor.
Sektörü gençlere tavsiye ederim çünkü biz daha çok organize perakende dediğimiz büyük market zincirlerine hizmet veren bir firmayız ve bu organize perakende bütün ülkelerde sektörde daha çok pay alan bir yola girmiş durumda. Dolayısıyla önü açık bir sektör. Gençlere de bu konuyu ciddi bir şekilde ele alıp kariyerlerine bu şekilde yön vermelerini şiddetle tavsiye ederim.
Rekabete açık ve her gün yenilik isteyen bir sektörde olduklarını belirten Uğur Köseoğlu, sözlerini sürdürüyor.
Bu sektörde faaliyet gösteren ve adını duyurmuş belli başlı ülkeler var. E, mutlulukla söyleyebilirim ki Türkiye'de bunların arasında önde gelen ülkelerden birisi ve fiyat performans ürünü olabilecek ürünler biz e, piyasaya arz ediyoruz. Dolayısıyla Türk malı soğutucu dolap vitrinlerinin e, algısı dünyada Çok albenisi olan bir durumda. Dolayısıyla biz hangi ülkeye gitsek, ürünümüzü hangi ülkede pazarlamaya göstersek çok güzel bir teveccühle karşı karşıya kalıyoruz. Ürün verimliliği anlamında da dediğim gibi faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Çünkü çok rekabete açık ve her gün yenilik isteyen bir sektör. Biz de kendimizi her geçen gün bu yeniliklere adapte etmeye çalışıyoruz.
Uğur Köseoğlu, izleyicilere mesajını ileterek sözlerini sonlandırıyor.
Bizi izledikleri için çok çok teşekkür ediyoruz. Türk malı olarak bu ürünleri dünya pazarlarına sunuyoruz. Ee, Almanya'da özellikle e, bulunan gurbetçi kardeşlerimize de buradan seslenmek isterim. Ürünümüz gerçekten çok güzel. E, Açacağınız mağazalarda, marketlerde bizi tercih edebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Kurulum ekibimiz yerinde montaj hizmetini vererek sizi en güzel şekilde müşterilerinize buluşturacak ekipmanı kurup size teslim edeceklerdir.